İyi günler kıymetli arkadaşlarım. Bugün 22 Aralık 2022 Perşembe saat şu an 14:30. Piyasadaki finans verilerinin anlık olarak teknik analizlerini inceleyelim. Anlık kur bilgilerini incelediğimizde, ons için RSI 41.14 süper trend -1 EMA. 1815.58 EMA 200 bölü 1810, 32 gram altın için. RSI, 41.92 Süper Trend, eksi 1 EMA, 1090.11 EMA 200, 1086 dolar 27 sent için. RSI, 53.40 Süper Trend, 1 EMA. 18.68 EMA 200 bölü 18.66 Euro için. RSI. 43.42 Supertrend, Eksi 1 EMA. 19.87 EMA 200 bölü 19.83 Sterlin için. RSI. 36.68 Supertrend, Eksi 1 EMA. 22.60 EMA 200 bölü 22.67 çeyrek altın için. RSI 41.92 süper trend. Eksi 1 EMA 1801.36 EMA 200 bölü 1795 03 gümüş için. RSI 30.39 süper trend. Eksi 1 EMA 14.26 EMA 200 bölü 14, 27 platin için. RSI. 38.06 süper trend. Eksi 1 EMA. 603.20 EMA 200 bölü 603, 10 anlık borsa bilgilerini incelediğimizde. XU100 için. RSI. 67.52 EMA. 5481.95 FIBONACCI 1XU030 için RSI 67.87 EMA 5920.79 FIBONACCI 1XUS'un için RSI 74.18 EMA 8949.78 FIBONACCI. Bir artan borsa verilerinde. HEKTS. Aresay. 77.59 EMA. 43.82 FIBONACCI. 1 MRGYO. Aresay. 84.76 EMA. 6.49 FIBONACCI. 1 EPLAS. ARESA. 72.75 EMA. 30.69 FIBONACCI. 1 ETLR. ARESA. 86.31 EMA. 14.70 FIBONACCI. 1 DOBUR. ARESA. 84.70 EMA. 71.84 FIBONACCI. Bir aysız. Aresay. 85.01 EMA. 115.65 FIBONACCI. Bir edip. Aresay. 83.04 EMA. 10.90 FIBONACCI 1 Ulufa Aresa 83.54 e MA. 9.08 FIBONACCI 1 BRKVY Aresa 100.00 EMA 24.51 FIBONACCI 1 PL Tur Aresay, 100.00 EMA 17.30 FIBONACCI Bir azalan borsa verilerinde EUHOL RSI 13.46 EMA 2.25 FIBONACCI 5 araz RSI 28.21 EMA 206.53 FIBONACCI 2 ITTFH RSI 31.93 EMA 3.76 FIBONACCI 1 San TK RSI 31.06 EMA 63.09 FIBONACCI 1 Pijilt. RSI. 35.85 EMA. 33.00 FIBONACCI. 2 Rak. RSI. 40.05 EMA. 4.16 FIBONACCI. 2 KRSTL. RSI. 46.36 EMA. 10.27 FIBONACCI 2KLMSN RSI 32.66 EMA 26.14 FIBONACCI 1MAK RSI 40.16 EMA 6.42 FIBONACCI 1ESKAR RSI. 35.71 EMA. 83.48 FIBONACCI bir anlık dijital paraların verilerini incelediğimizde, artan dijital para verilerinde PAXGTRY. RSI. 50.27 EMA. 34.360.37 R 5 ettiri. RSI. 55.69 EMA. 23.030.79 FIBONACCI. 5 LTCTRY. RSI. 56.86 EMA. 1252.18 FIBONACCI. 3 deştiri. RSI. 57.31EMA 810.49FIBONACCI 5AXTRI RSI 63.29EMA 132.24FIBONACCI 5HYPTRY RSI 65.17EMA 68.77 FIBONACCI 5RLCTRY RSI 63.85 EMA 24.33 FIBONACCI 2 e TÜTR RSI 59.94 EMA 56.54 FIBONACCI 5 filtre RSI 57.10 EMA 56.08 FIBONACCI 5 soltri RSI 54.58 EMA 229.39 FIBONACCI 5 ETCTRY RSI 50.24 EMA 311.70 FIBONACCI 5 linktiri RSI 53.23 EMA 113.45 FIBONACCI 5 unitri RSI 49.43 EMA 100.71 FIBONACCI 5 R N D R T R Y R S I 62.98 E M A 8.07 F I B O N A C C I 5 fetri. T R S I 59.47 E M A 1.84 F I B O N A C C I 3 E N S T R Y R S I 55.69 EMA 214.36 FIBONACCI 5 API 3 Türk Lirası RSI 51.08 EMA 22.50 FIBONACCI 5 OMGTRY RSI 48.45 EMA 19.10 FIBONACCI 5 Umatrı RSI 53.84 EMA 30.42 FIBONACCI 5 Lunatrı RSI 55.09 EMA 24.04 FIBONACCI 5 Poli TRY. RSI. 62.13 C 3.07 FIBONACCI, 5 G RSI, 56.10 EMA. 3.77 FIBONACCI, 5 F RSI, 48.21 EMA 3.85 FIBONACCI 5 Erptiri RSI 55.27 EMA 6.55 FIBONACCI 5 Dogıtırı RSI 73.11 EMA 1.41 FIBONACCI 5 usd S rsi 45.94 E 18.91 FIBONACCI 3 santri rsi 50.32 EMA 8.41 FIBONACCI 5 Stextray RSI 58.09 EMA 4.34 FIBONACCI 5 Xtistray RSI 49.57 EMA 15.11 FIBONACCI 5 CHZTRY RSI 55.69 EMA 2.12 FIBONACCI 5 Odotri RSI 54.97 EMA 2.45 FIBONACCI 5 USDTTRY 46 e RSI 46.22 EMA 18.95 FIBONACCI 1 batri RSI 53.71 EMA 3.55 FIBONACCI 5 BNTTRY RSI 48.22 EMA 6.52 FIBONACCI 5 GRTTRY RSI 54.66 EMA 1.10 FIBONACCI 5 Hotri. RSI. 57.90 EMA. 0.03 FIBONACCI. 5 Lanctri. RSI. 67.76 EMA. 0.00 FIBONACCI. 5 Spertri. RSI. 55.34 EMA. 0.01 FIBONACCI 5 şıp RSI 60.67 EMA 0.00 FIBONACCI 5 azalan dijital para verilerinde QNTTRY RSI 46.78 EMA 1969.24FIBONACCI 5CRWTRY RSI 47.62EMA 9.78FIBONACCI 5IMEXTRA RSI 44.76EMA 8.29FIBONACCI 5 Algotri. RSI. 39.39 .39 EMA. 3.24 FIBONACCI. 5 Eksentri. RSI. 42.29 EMA. 0.37 FIBONACCI. 5. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler.